Çok iddialı kariyer hedefleri olan Bella nihayet New York'a iner. Havalimanından şehir merkezine gitmek için birçok seçenek vardır. Ancak Bella fazla para harcamamak için şehre otobüsle gitmeye karar verir. Bunun için 10 dolara bir bilet satın alması gerekiyordur. Fakat birdenbire yakışıklı bir adam ortaya çıkar ve ona kendi biletini satabileceğini söyler. "Selam, planım değiştiği için artık bir otobüs biletine ihtiyacım yok. Biletimi 6 dolara satın almak ister misin?" diye sorar. Bella bunu kabul eder ve adama 6 dolar verir. Lakin bu büyük bir hatadır. Ama neden? Otomatın ekranındaki tarihe bakın. Şimdi de biletin üstündeki tarihi kontrol edin. Biletin süresi 10 yıl önce dolmuş. Bella nihayet Manhattan'a ulaşır ve kalacağı hosteli bulur. Kız önceden kendisine bir oda ayırtmıştır. Ancak odayı 3 kızla paylaşmak zorundadır. Bella sırt çantasını yatağın üstüne bırakır ve duş almaya gider. Geri döndüğü zaman birisinin dizüstü bilgisayarını çaldığını anlar. Bunun üzerine odadakileri sorgular. Sara, "Ben lobide kahve içiyordum, İstersen müdüre sorabilirsin" der. Kelly, "Ben kulaklıklarımı ve uyku maskemi takmış halde uyuyordum. Bu yüzden hiçbir şey görmedim veya duymadım" der. Chelsea ise o sırada pansiyonun çatısında fotoğraf çektiğini söyler. Burada kim yalan söylüyor? Yalan söyleyen Chelsea. Tabelayı görüyor musunuz? Hostelin kurallarına göre konukların çatıya çıkmaları kesinlikle yasak. Bella akşam saat 8 civarında çok acıkır. Yiyecek bir şeyler satın almak için dışarı çıkar ve sevimli bir restoran bulur. İçeri girer girmez garsonla bir müşteri arasındaki hararetli bir tartışmaya tanık olur. Müşteri domates çorbası sipariş etmiş olduğunu söylemektedir. Garsonsa onun sadece sıcak çikolata siparişi verdiğini iddia etmektedir. Bella hangisinin yalan söylediğini hemen anlar. Peki siz anlayabildiniz mi? Müşteri yalan söylüyor. Duvardaki bu reklamda restoranda sadece öğlen 1 ila 4 saatleri arasında çorba servis edildiği görülebiliyor. Buysa garsonun böyle bir sipariş alamayacağı anlamına geliyor. Bella oturur ve akşam yemeğini sipariş eder. Beklerken etrafına bakınmaya başlar. O sırada garip bir ayrıntı olduğunu fark eder. Bunun ne olduğunu siz de görebildiniz mi?
Bu adam yemeğini ödemek için para yerine ağaç yaprakları kullanıyor. Garson Bella'ya yemeğini servis eder. Bella yemeğini yemeye başlamak üzereyken iki kadın yaptırdıkları rezervasyon hakkında tartışmaya başlar. Julia, evlilik yıl dönümünü kutlamak için VIP odasını önceden ayırdığını iddia eder. Letitia ise bu imkansız, bu gece benim doğum günü partim var. Dün restoran müdürünü aradım ve kendisi bana bu VIP odasını ayıracağına dair söz verdi der. Müdür, hanımlar çok üzgünüm ama rezervasyon sistemi çöktü ve iki rezervasyon da silindi. O yüzden VIP odamız bugün müsait değil. Sizin için başka bir şey yapabilir miyim diye sorar. Burada yalan söyleyen kim? Müdür, ekrana bakarsanız Julia'nın rezervasyonunun hala orada olduğunu görebilirsiniz. Müdür, Letitia VIP odasını rezervasyonsuz almak için kendisine büyük bir bahşiş verdiğinden yalan söylemiş. <laughs> Vay be, burası ne çılgın bir restoranmış. Yemeklerin lezzeti umarım bütün bu kargaşaya değer. Bella, akşam yemeğini yedikten sonra Letitia'yı kadınlar tuvaletinde görür. Kadın o sırada ağlıyordur. Bella ona ne oldu diye sorar. Ancak Letitia hiçbir şey söylemeden telefonunu Bella'ya verir ve erkek arkadaşıyla yazışmalarını gösterir. Letitia'yı bu kadar üzen şeyin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? Erkek arkadaşı kadının doğum günü partisine gelmemişti. Daha da kötüsü annesinin hasta olduğunu söylemesine rağmen o gün bir havuz partisine katılmıştı. Güneş gözlüğünün camlarındaki yansımaya bakın. Adam bayağı eğleniyor gibi görünüyor. Letitia, Bella'nın kendisine verdiği destekten çok mutlu olduğu için ona elindeki VIP opera biletlerini gösterir. Gösteri bir sonraki gün gerçekleşecektir. Şimdi Bella'nın bir gece elbisesi bulması gerekiyordur. Bunun için Kelly ve Sarah ile birlikte bir alışveriş merkezine gider. Ancak üçlü oraya varır varmaz çok garip bir şey olduğunu fark eder. Bunu siz de fark ettiniz mi? Bu mankenin 3 kolu var. Peki burada yanlış olan şeyi görebiliyor musunuz? Kıyafetlerin bedenleri askılarda gösterilen bedenlerle eşleşmiyor. Soyunma kabini için ne diyorsunuz? Burada gördüğünüz tuhaf detaylar var mı?
Bu tüylü pençeler herhangi bir insana ait olamaz. Bella sonunda opera için güzel bir gece elbisesi bulur. Ancak elbisenin fiyatı 97 dolardır. Bella o kadar parası olmadığı için Kelly'den ve Sarah'dan 50'şer dolar, yani toplamda 100 dolarlık borç alır. Bella bu parayla elbiseyi satın alır ve kendisine para üstü olarak bozukluk şeklinde 3 dolar verilir. Bella Kelly'ye de Sarah'ya da birer dolar verir ve son doları kendine saklar. Şimdi Bella'nın hem Kelly'ye hem de Sarah'ya 49'ar dolar borcu vardır. Ancak bunların toplamı 98 dolara eşittir. Bella'nın kendisinde tuttuğu 1 doları da eklersek toplam 99 dolar olur. Peki eksik kalan 1 dolara ne oldu dersiniz? Her şeyden önce bu hikayeyle 1 doların eksik olduğuna inanmamız sağlandı. Bilmeceye göre Bella, Kelly'den de Sarah'dan da 50'şer dolar borç almıştı. Yani borcunun toplamı 100 dolardı. Daha sonra 97 dolara elbiseyi satın aldı. Bunun için 100 dolar ödedi ve para üstü olarak ona 3 dolar geri verildi. Bu ikisinin toplamı da gerçekten de 100 dolar etmektedir. Ancak yine de sorunun kendisi bizi matematiksel olarak imkansız bir çıkmaza sokuyor. Aslında parada bir eksiklik yok. Bella arkadaşlarına zaten 2 dolar verdiği için geriye 98 dolar borcu kalmıştı. Bella'nın 1 dolarını bu borca eklemek yanlış bir hesap olur. Elbiseyi halleden Bella daha sonra bir kuaföre gitmeye karar verir. Kuaförün yöneticisi ondan 20 dakika beklemesini ister. O yüzden Bella lobide oturur ve yanlışlıkla uyuyakalır. Uyandığı zaman birisinin o güzelim saçlarını kesmiş olduğunu görür. Bu duruma öfkelenir ve 3 şüpheliyi sorgular. Maya o sırada başka bir müşteriyle meşgul olduğunu ve lobide neler olduğunu görmediğini söyler. Rick öğle yemeği yemek için dışarıda olduğunu söyler. Sally ise sen benim kim olduğumu sanıyorsun? Ben saç çalacak insan mıyım? Bu çok saçma der. Burada kim yalan söylüyor? Hem Maya'nın hem de Sally'nin kıyafetlerinin üstünde kesilmiş saçlar var. Ama bu onların suçlu olduğunu kanıtlamıyor. Fakat Rick'in beslenme çantası yiyeceklerle dolu. Bu da onun öğle tatilinde başka bir şeyle meşgul olduğu anlamına geliyor. Gerçekten de çok şüpheli. Bella'nın gece elbisesi çok uzun ve şıktır. Bu yüzden konser salonuna metro ile gidemeyecektir. Ancak pansiyonun müdürü Fred soracağı zor bilmeceyi çözerse Bella'yı konser salonuna arabasıyla götüreceğini söyler ve sorar. Boynum var, başım yok. İki kolum var ama ellerim yok. Okulda da seninleyim, iş yerinde de. Peki ben neyim?
Doğru cevap gömlektir. Bella, operaya ara verildiğinde biraz temiz hava almak için dışarı çıkar. Kız, diğer konuklarla birlikte gecenin tadını çıkarmaktadır. Aniden bir sokak satıcısı Bella'ya 20 dolara elmas bir kolye alıp almayacağını sorar. Kız bunu hemen kabul eder ve kolyeyi boynuna takar. Kısa bir süre sonra konuklardan 3 kişi kolyenin kendilerine ait olduğunu söyleyerek Bella'nın yanına gelir. Ben buna nasıl cüret edersin? Bu kolye bir aile yadigarıdır. Onu kadınlar tuvaletinde kaybettim der. Diana, bu kolye benim kolyeme çok benziyor. Bugün kalabalığın arasında dolaşırken birisi onu çaldı. Gerçi benim mücevher koleksiyonum zaten sigortalı der. Sheila ise 6. kattaki açık büfeyi ziyaret ettikten sonra kolyenin kaybolduğunu fark ettim der. Kolyeyi gerçek sahibine geri vermesinde Bella'ya yardım edebilir misiniz? Kolye Diana'ya aittir. Öncelikle konser salonu 6 katlı değil. Hem de sokak satıcısının kollarındaysa benzer dövmeler var. Demek ki bu ikisi birlikte çalışan dolandırıcılar olmalı. Letitia gösteriden sonra Bella'yı bir partiye davet eder ve Bella orada Tyler'la tanışır. Tyler kendisinin ünlü bir kemancı olduğunu iddia eder ve Bella'ya lüks yaşam tarzını kanıtladığı birkaç fotoğraf gösterir. Fakat Bella kısa bir süre içinde adamın sadece özenti biri olduğunu fark eder. Sizce kız bunu nasıl anlamış olabilir? Şu fotoğraftaki ağaçlara bakın. Rüzgarın sağa doğru estiği belli. Ancak her nasılsa Tyler'ın saçları sola doğru yatmış gibi görünüyor. Demek ki bu üzerinde oynanmış bir fotoğraf. Bella, ertesi sabah yiyecek bir şeyler satın almaya gider. Fazla parası olmadığı için sadece 2 tane şey, yani peynirle ekmek alır ve toplamda 1 dolar 10 sent öder. Peynir ekmekten 1 dolar daha pahalıdır. Bu durumda ekmeğin fiyatı ne kadardır? En bariz cevap ekmeğin fiyatının 10 sent olması gerektiğidir. Ancak ekmeğin fiyatı 10 sentse ve peynirin fiyatı ekmeğin fiyatından 1 dolar daha yüksekse peynirin fiyatı 1 dolar 10 sent olur. Lakin bu durumda toplam 1 dolar 20 sent eder. O yüzden doğru cevaba göre ekmeğin fiyatı 5 sent, peynirin fiyatı ise 1 dolar 5 senttir. Ürünlerin toplamı bu şekilde 1 dolar ve 10 sent eder.
Kahvaltısını bitirdikten sonra Bella bir iş görüşmesine gider. İnsan kaynakları yöneticisi Bella'nın zekasını ne kadar hızlı kullandığını görmek için ondan bu bilmeceyi çözmesini ister. Dünyada bugünün dünden önce geldiği tek yer benim. Ben neyim? Bella bu bilmeceyi kolayca çözer. Sizce cevap nedir? Doğru cevap sözlük olacaktı. Bella tren kondüktörü olarak işe alınır. İşteki ilk gününde yolcuların biletlerini kontrol etmek için bir vagona girer. İçeride sadece 3 kişi vardır. Ancak bunların sadece 2 tanesi insandır. Kimin insan olmadığını söyleyebilir misiniz? İlk adam bir yaz günü için üstüne çok fazla şey giymiş. Ancak belki de çok soğuk bir yere gidiyordur. Şuradaki hanımefendi ise yeşil bir sıvı içiyor. Bu biraz tuhaf olsa da dünyada her renkte çeşit çeşit içecek olduğunu biliyoruz. Ortadaki bu adama gelince kendisinin bir gölgesi yok. Yani o insan olamaz.